Yeni bir kariyer modu videosundan herkese merhabalar. F1 2020 Renault kariyerine uzun bir aranın ardından devam ediyoruz. Yaklaşık 2 ay oldu. En son Şubat ayında kariyer modunda Avusturya'da yarışmıştık ve çok kaotik bir yarış olmuştu. Bottas'la temas sonrası ceza almıştık. Şimdi Britanya Silverstone Grand Prix'sindeyiz. İngiltere'deyiz. Bakalım neler yapacağız. Çok iyi olabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü yapay zeka bu sene bu pistte çok hızlı. My Team modundaki hızlı aracımızla bile pek fazla bir şey yapamamıştık. Bu hafta işimiz zor olacak gerçekten. Renault kariyerini bayağı bir boşladık, farkındayım ama My Team moduna daha fazla istek var. Bu nedenle My Team modu öncelikli. My Team modundaki finali yaptıktan sonra kariyer moduna ağırlık vereceğimi zaten söylemiştim. Öyle olacak gibi yani şu anda gidişat onu gösteriyor. Bu arada ilk turumuz bayağı bir sıkıntılı şu anda. Son virajlara doğru geliyoruz. Bu arada My Team modundan bahsetmişken yeni bölümü soracaklar için şunu söyleyeyim. Cumartesi günü kanalda yayında olacak bir sorun çıkmazsa ve inanılmaz bir bölüm gelecek. İnanılmaz bir sezon gelecek. Gerçekten abartmıyorum. İlk bölümün zaten başlığını ve video içeriğini görünce otomatik olarak ne demek istediğimi anlayacaksınız. Cumartesi günü My Team kariyerinde 3. sezona başlıyoruz ve gerçekten inanılmaz şeyler bekliyor olacak sizlere. İlk sektörde 0.3 saniyelik bir kazanç var şimdilik. Özellikle 3. sektörü batırmıştık. Neredeyse 1 saniyelik bir gelişim şansımızın olduğunu düşünüyorum. İlk 6, ilk 7 içerisinde kalabilirsek yarış içerisinde bir şeyler yapabiliriz ama onun dışında eğer ki ilk 10 dışında kalırsak bayağı sıkıntılı olacaktır bizim için. Avusturya'da olduğumuz kadar hızlı olamayabiliriz çünkü yapay zeka burada bayağı bir hızlı. Maggots ve Beckett virajlarındayız. Güzel bir çıkış yakaladık burada.
There's only one lap of fuel remaining.
İkinci sektör sonunda 0.4 saniyelik bir kazanç var. Hangar düzlüğündeyiz. Gerçekten çok efsanevi ve ikonik bir pist. Benim de en sevdiğim pistlerden birisi. Tabii 2020 oyununda biraz zorlandık burada. Pek yıldızımız barışmadı bu pistte. 0.7 saniyelik gelişimle geliyoruz. Bakalım kaçıncı sırada olacağız. Ve 6. sıraya kadar çıkabildik. Tabii rakiplerimiz de gelişecek, beklemek gerekiyor. Asıl yerimizi görebilmemiz için bundan daha fazlasını atabileceğimi sanmıyorum.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Bottas, Hamilton and Esteban Ocon.
Evet, sıralama turlarının sonunda Esteban Ocon 3. olarak başlayacak. Biz ise 13. olarak başlayacağız. Gerçekten denize döküldük takım arkadaşımız tarafından.
With then one of only two countries to have held a Grand Prix in every single year of the Formula One World Championship.
Bu aracı bayağıdır kullanmıyoruz. 2 aydır bu araçla bir tur dahi atmadık.
And the circuit extends that record further for today's Grand Straights.
Bayağı zorlanacağız işin açıkçası. İşte pistin düzeni 5.8 km uzunluğa sahip 18 viraj var.
There's a lot of potential for close action around the 3.6 miles of the Silverstone circuit.
2'de DRS bölgesi bulunuyor.
With 18 corners and average lap speeds of around 145 miles per hour, it's also one of the longest and quickest circuits on the calendar.
Gerçekten dediğim gibi inanılmaz bir pist. F1 araçlarının hızlarını hissedebildiğiniz nadir pistlerden birisi. Formula 1 pilotları burada araç sürmenin uçak pilotu gibi hissettirdiğini söylüyorlar.
With me today, of course, is Anthony Davidson. Now, let's talk about Sergio pole position, and Lewis Hamilton completes the front row.
Valtteri Bottas pole'den başlayacak. Yanında Lewis Hamilton 3.
Considering the rest of the grid, we have Ocon, Verstappen, Lance Stroll, and Albon, Perez, Leclerc, Kvyat, and Sebastian Vettel, Gasly, Sainz, a Renault, and Norris, Magnussen, Grosjean, Kimi Raikkonen, and Antonio Giovinazzi, Russell, and Nicholas Latifi.
sırada, takım arkadaşımız Ocon 4. sırada, Max Verstappen 5, Lance Stroll 6, Alexander Albon 7, Sergio Perez 8, Charles Leclerc 9, Daniil Kvyat ve 10 Sebastian Vettel. İlk 10 bu şekilde sıralanmış. 13. olarak başlayacağız. Puan alma şansımız elbette olacak. Ama şampiyonluk hedefimizin olduğu bir sezonda bu kadar geride kalmak hiç iyi değil ki puan farkı bayağı açıldı.
And now it's time to head down to the
Yani gerçekçi bir şampiyonluk hedefimiz olmasa da bunu hedefliyoruz. Yapmak için uğraşacağız. 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Silverstone'da yarışa start veriyoruz. Pierre Gasly ve Carlos Sainz'in önünde çok iyi bir şekilde çekiş yakaladık. Dış taraftan Gasly'ye karşı kendimizi gösterdik. İlk virajda Carlos Sainz ile Gasly arasında temas yaşandı. Biz de Sainz'e biraz dokundurmuş olduk. Temas uyarısı geldi. 3. virajda içeriden dalıyoruz Gasly'ye karşı. Ve 12. sıraya kadar çıkabildik şu anda. Carlos Sainz'e karşı dışarıda kalabilirsek çok iyi olacak. Burada çekiş yakalayabilirsek muhteşem olacak gerçekten. Ve Wellington düzlüğü öncesi Carlos Sainz'i geride bırakıyoruz. Muhteşem bir atak. Muhteşem bir atak. İlk sektör sonunda Leclerc-Vettel mücadelesi, Kvyat aralarında bir boşluk arıyor. Dışarıdan kendimizi gösteriyoruz Kvyat'a karşı. AlphaTauri ile yan yanayız. Orta grupta mücadele gerçekten çok yakın. Kvyat şimdi yerini sağlamlaştırmış oldu eski start düzlüğü öncesinde. Yarış hareketli şekilde başladı. Umuyorum bir güvenlik aracı görebiliriz bu yarışta. Daha fazla ileriye çıkmamızın tek yolu bu olacak. Arka taraftakiler arayı iyice kapattı. Carlos Sainz çok yakın. Biz de Kvyat'la olan arayı kapatıyoruz. Hangar düzlüğünde ikinci sektör sonunda Kvyat'a geçebilmek için bir şansımız var. İçeriden kendimizi gösteriyoruz. Çok zor bir atak olmayacak gibi. Ve daha geç bir frenajla 10. sıraya çıkıyoruz. Puan barajındayız. Kvyat'tan karşı atak gelebilir birazdan. Şimdi daha geç frenajla yerimizi sağlamlaştırmış olduk. Leclerc-Vettel ikilisine odaklanacağız şimdi. Bottas ilk turu lider olarak tamamladı. Ferrari'ler biraz araya açtılar ERS'miz bittiği için.
You're in the top 10 now. Keep it up.
Gerçekten Renault aracı şu anda My Team modunun bayağı gerisinde. İlk başlarda, sezonun başlarında bu araç hala daha hızlıydı. Yani Renault daha hızlıydı. Ama şimdi işler değişti tabii ki. My Team modundaki aracımız neredeyse maksimum seviyeye ulaştı. Buradaki aracın ise bayağı bir yolu var. Bayağı bir gelişmesi lazım. Motor tarafında, aerodinami tarafında Çok eksiklik var bu araçta. Macaristan'a bir aerodinamik güncellemesi gelecek. Bu güncellemeyle daha da hızlı olmayı planlıyoruz. Bakalım, umarım beklentilerimiz karşılanır Macaristan'da. Çünkü çok zorlayıcı bir pist. Leclerc'le fark 0.4 saniye. Copse virajını 2017'den bu yana tam gaz şekilde dönebiliyor Formula 1 araçları. Leclerc'e yakınız ama DRS olmadığı için atak yapacak kadar yaklaşamadık maalesef. DRS olsa kesinlikle geçerdik. Bir an önce geçmemiz lazım. Ne kadar arkada kalırsak o kadar zaman kaybedeceğiz. DRS açılsaydı iyi olacaktı aslında. Bu arada Ferrari SF1000'i oyunda tekrar görünce anlıyoruz ki gerçekten çok kalın bir buruna sahip. SF21'de burun biraz olsun değiştirildi ve daha estetik bir görünüşe kavuştu. Tabii ki performans kısmında muhteşem bir artış oldu. Buna değinmiyorum bile. Sadece dış görünüş olarak değerlendiriyoruz. SF1000 son yıllardaki en çirkin Ferrari'lerden birisi. DRS açıldı ama atak yapacak kadar yaklaşamadık. Ön gruptaki tüm araçlarda DRS var. Leclerc'e karşı dışarıdan kendimizi gösterdik. Tüm araçlarda DRS olduğu için şu anda geçiş yapmak, fark yaratmak oldukça zor. Hangar düzlüğüne 0.3 saniye civarında çıkabilmemiz lazım ki geçiş yapabilelim. Onun dışında şansımız olmayacaktır öndeki rakiplerimize karşı. İşte efsanevi Maggotts ve Becketts virajları. Şimdi çıkış yapıyoruz DRS ile beraber. Kvyat da biraz yaklaştı. Büyük bir konvoy var. DRS konvoyu. Ön tarafta Sergio Perez yerini koruyacak kadar hızlı, biraz dışarıya taşıyoruz burada. Leclerc'e karşı iyice yaklaştık. Lewis Hamilton'dan en hızlı tur geldi. Ön tarafta olabilseydik keşke.
We advise moving to mix 2, fuel to mix 2.
Kesinlikle 3. olarak başlasak. Ama olmadı. Artık sonraki yarışları bekleyeceğiz. Kvyat yaklaştı. Biraz arkadan kayma yaşadık orada. Oldukça yakın. Rus pilot AlphaTauri iyice arayı kapattı.
Ön tarafta bu arada Sergio Perez Albon mücadelesi var. Sergio Perez şimdi Albon'u geçmiş oldu. Leclerc'e bir kez daha dışarıdan kendimizi gösteriyoruz. Çok yaklaştık Ferrari pilotuna, önceki turda olduğu kadar yakınız. Şimdi dışarıda tutunabilirsek geçişi tamamlayacağız. Leclerc'ten karşı atak var. Düzlükte yan yana gidiyoruz. Lastik lastiğe bir mücadele. Gerçekten inanılmaz bir görüntü var şu anda. Copse virajında Charles Leclerc'i geçiyoruz. Leclerc'i geçiyoruz. Ve Ferrari'nin önündeyiz. 9. sıraya kadar çıkabildik. Ön tarafta Vettel Stroll mücadelesi var. Takım arkadaşları gerçek hayatta ve Vettel Stroll'ü geçmiş oldu. Şimdi biz de Racing Point'e yaklaşmaya çalışacağız. Leclerc'e karşı agresif olduk. Ve 9. sırada yer buluyoruz kendimize. Aslında erken pit bir hamle olabilir bizim için ama bu DRS treninden kopmak istemiyorum. Daha öncesinde erken pit yaparak daha da geriye düştüğümüzü gördük. Bu yüzden bu DRS treninde kalmamız lazım birkaç tur daha. Evet, gerçekten araçlar çok yakın. Gördüğünüz üzere. Leclerc bu turda biraz yaklaştı. 0.2 saniye mesafe var aramızda. Evet, sıradaki isim Stroll ve fark iyice azaldı. .3 olarak hangar düzlüğüne çıkabilirsek kolay bir geçiş olacaktır. Yine dengesizliği görüyoruz. Arkadan kayma yaşadık biraz. Aracın eksikliklerini kapatmak için uğraşıyoruz bu şekilde. Evet, Stroll'e beklediğimiz kadar yakınız ama onun da aracında DRS olduğu için ve bizim ERS'miz şu anda tükendi. Yaklaşamadık maalesef. Ön tarafta Albon Perez mücadelesi tekrar alev aldı. 6. tura doğru yaklaşıyoruz. Leclerc çok yaklaştı. Burada bir atak girişimi olabilir Leclerc'ten.
The gap to teammate ahead is 5.9 seconds.
İlk virajı temiz olarak geçiyoruz. 6. turun ikinci DRS düzlüğüne çıkıyoruz. Stroll'e çok yakınız. Leclerc'le olan arayı açmış olduk. Ancak bataryamız bittiği için yaklaşamıyoruz maalesef. Artık pite gireceğiz. Erken pit hamlesiyle öne geçmeye çalışacağız bakalım. İşe yarayacak mı? Arka tarafta Leclerc de geldi. Ferrari'den benzer bir strateji göreceğiz. Onun arkasında ise bir Haas pilotunu görüyoruz. Erkenden pite gelen isimler olarak bir tur daha erken pit yapmış olacağız böylelikle.
Ferrari ekibinin önünde dönmemiz şart. Eğer ki onların gerisinde dönersek yarışa bu mekanikerleri kovalım daha iyi. Ama öyle bir şey olmadı neyse ki.
Go, exit now.
Evet.
We're racing on the exit. Release, release.
2.9 saniye. Belki de .1 daha yavaş olsa Leclerc'in gerisindeydik. İşte mücadeleyi görüyorsunuz. 2019 Max Verstappen Leclerc mücadelesi.
Look after these tyres now. We want to finish the race on this compound.
Aynı bu pistte aynı bu şekilde mücadele görmüştük. Pit çıkışında Verstappen hata yapınca Leclerc tekrar geçmişti rakibini. Ama biz bugün bunu yapmadık. Ve yerimizi koruyoruz şimdilik. Arayı açmaya çalışacağız bir an önce. Evet, 8. turdayız. Ön tarafta pitten çıkan isimler var. Sergio Perez önümüzde. Dışarıdan frenliyoruz Perez'e karşı Racing Point'le. Muazzam bir mücadele var. Burada tutunabilirsek gerçekten inanılmaz bir atak olacak ve Sergio Perez'i geçiyoruz. Perez'i mükemmel bir atakla geçtik. 2019'da Charles Leclerc aynı şekilde aynı yerde Pierre Gasly'yi böylelikle geçmişti. Bu şekilde bir atakla geçmişti. Biz de aynısını yapmış olduk. Sergio Perez'den karşı atak var. DRS ile beraber geldi. İç taraftaki yerimizi koruyoruz. Perez'e karşı direnebildik. Şimdi Vettel'e odaklanacağız.
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre.
1.1 saniye ileride kendisi. Gerçekten çok keyifli bir ataktı. Takım arkadaşımız Ocon da pite gelmiş. 9. tura giriyoruz. Yine pitten çıkan isimler var. Bu kez Daniil Kvyat geldi. Aynı şekilde Perez'e yaptığımız gibi dışarıdan geliyoruz Kvyat'a karşı. 8. sıraya çıkıyoruz. Benzer bir atağı tekrarlamış olduk. Üst üste benzer ataklarla işte atağın tekrarı. Gerçekten aşırı derecede keyifli bu şekilde geçiş yapmak. Kvyat'ta sert lastikler var. Kvyat sert lastikleri tercih etmiş.
Okay, gap ahead is 1.5 seconds.
Yaklaşmasının imkanı yok bu lastiklerle. Ön tarafta Vettel var. 1.4 saniye ileride ama arayı kapatacak kadar hızlı değiliz. Motor tarafında bayağı bir güç eksikliğimiz ve verimlilik eksikliğimiz var.
Evet, son 3 tur yarışın bitimine. 2.3 saniye oldu Vettel'le fark, maalesef yaklaşamadık. Bu şekilde tamamlamaya çalışacağız yarışı. Arka taraftaki isimlere geçilmeyelim yeter. Bilerek biraz daha yavaş gittim ki Kvyat DRS mesafesinden kopmasın ama şimdi Perez geçmiş oldu Kvyat'ı.
Our gap to the car in front is 2.4 seconds.
3 tur boyunca direnmemiz gerekecek Sergio Perez'e. Evet, ön tarafta pitten çıkan bir isim daha var. Carlos Sainz pitten çıktı. Sert lastiklere sahip. Belki bu DRS düzlüğünde bir geçiş şansımız olabilir McLaren'e karşı. İspanyol pilota çok yakınız.
The car ahead of you has just fitted the hard tyres.
DRS ve ERS yardımıyla geçiş yapmaya çalışacağız.
Car ahead now on the hard compound.
0.2 saniye kaldı aramızda. Ama şu anda bir atak şansımız yok. Yine dışarıdan bir bakış attık Sainz'e karşı ama olmadı. Şimdi arayı açmış oldu McLaren pilotu. İmkanı yok. Yani şu anda geçmemizin imkanı yok. En azından DRS aldığımız için Perez'e karşı savunmasız olmayacağız. Tek avantajı bu olacak.
Keep managing your tyres. Manage your tyres. There's only one lap of fuel remaining.
Evet, son turdayız. Son turdayız. Silverstone'da Britanya Grand Prix'sinde son turdayız. Perez çok yaklaştı. Geçiş yapması an meselesi. İçeriden kendisini gösterdi. Copse virajında tehlikeli bir olay olabilirdi ama şimdilik önde kalmayı başarıyoruz.
Elini uzatsa değecek. Bindelik dilimlerle bile yaklaştı. Artık Perez'e karşı direnmemiz çok zor olacak.
Less than a lap of fuel now. The tank is empty.
Sergio Perez iyice yaklaştı. Hangar düzlüğündeyiz. Şimdi yerimizi koruyacağız gibi sanki. Hamilton yarışı kazandı. Lewis Hamilton kendi evinde bir kez daha galibiyete ulaştı. Perez'e biraz sert savunma yaptık ama gerekliydi. Sonrasında bazen sert savunma yapmıyorsun diyenler de oluyor. Ve yarışı 8. olarak tamamlıyoruz. 13. olarak başladığımız yarışta 8.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
olarak damalı bayrağı görmüş olduk. Çok iyi bir yarış olmadı.
What do you think it was that sealed the win for them?
Çok kötü bir hafta sonu oldu diyebiliriz aslında.
I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today.
Verimsiz bir performans. Esteban Ocon takım arkadaşımız podyumda.
That combination meant they got the absolute maximum out of their tyres at all times.
Ocon'un podyuma çıktığı yerde bizim ikincilik için savaşmamız gerekirdi.
So after a magnificent race, we can now see the drivers making their way to the podium. Once again, it's the Silver Arrows who take top spot.
Artık sonraki yarışları
A well-earned victory for Mercedes.
fırsata çevirmeye çalışacağız ama şampiyonluk treni çoktan kaçtığı gibi 130 puana yakın bir fark olacak bu yarış sonunda.
So let's review the updated driver's standings.
Evet, Ocon 11 saniye geride tamamlamış.
It's a great result for Lewis Hamilton, who moves further ahead at the top of the table.
Bottas 3 saniye geride noktalamış yarışını.
So, Anthony Davidson, who would you
124 puan fark var aramızda. Şimdi güncelleme yapacağız. Şasi tarafında bayağı gerideyiz. Güncellemelerin biraz daha hızlı gelmesi lazım. Aerodinami tarafındaki güncelleme Macaristan'a yetişecek. Umarım başarısız olmaz. İhtiyacımız var çünkü güncellemelere. Evet, böylelikle bir yarışın daha sonuna geldik. Dediğim gibi My Team modu muazzam bir bölümle, açılışla cumartesi günü yayında olacak. Bir aksilik çıkmazsa hepinizi bekliyorum dediğim gibi. Yeni videoları kaçırmamak için abone olmayı unutmayın lütfen. Bu şekilde kanala da destek olmuş olursunuz. Videoyu da beğeni atarsanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Our new parts have been completed without issue.
Hoşça kalın.
They'll be on the car ready for the next race weekend.